Geldiniz. <laughs> Sizi alabilir miyiz yanımıza? Evet. Karabük'te iş adamı Sayın Gürbüz TÜCEL Beyefendi. Bugün böyle Kastamonu'nun yöresel kıyafetleriyle gelmişsiniz. Çok da yakışmış.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, eski ağa ama değil mi efendim? Geçen değil, ondan önceki yıl ağaydınız. Ama ağalığı bırakmayın bence, size yakışıyor.
Eski ağalığı falan olmaz. Bu ağa ağadır. Ağa bir memlekette bir kere olunur. Herkes de verilmez. Herkes de alamaz. Önemli, manevi değeri yüksek bir şeydir. Bu ağalık Kastamonu yöresinde her sene pilav şenliklerinde geleneksel olarak yapılan bir seçimdir. 2002 senesinde Kastamonu halkı bizi layık görmüştür, biz olmuşuzdur. Bizden sonraki ağalarımız vardır. Ondan sonraki ağalarımız olacaktır. İnşallah bu şekilde sürüp gidecektir.
Evet, siz gerçekten memleketinize o kadar güzel sahip çıkıyor ve o kadar güzel yansıtıyorsunuz ki bunu, kültürünüzü asla bırakmıyorsunuz. Şu anlamda çok güzel Sepetçioğlu'nu oynuyorsunuz mesela ve özellikle yapılan reklamlarda da Kastamonu'nun müziklerini özellikle buldurup bize yayınlattırıyorsunuz.
Evet.
Vallahi tebrik ediyorum sizi gerçekten.
Efendim şimdi şunu söyleyeyim. Bizim yöremizin hakikaten çok değerli bir oyunu. Yani tahmin ediyorum ki Karabük'te çoğu kişi bizlerin yani bizlerden gelen kuşaklar da dahil olmak üzere bu Sepetçioğlu'nu pek bilmiyorlardı. Şahsen bizler de pek o kadar bilmiyorduk. İşte 2002 senesinde ağa olduğumuz zaman bu memlekette değişik bir şey yapalım dedik. Kendimize bir hedef olaraktan Sepetçioğlu ekibini kurmayı seçtik. İyi ki de yani isabetli bir karar vermişiz. Yani bizim bu ekibi kurmamızdaki gaye Karabük'te yapılacak olan bu tür etkinliklerde bu ekibimizle çıkmaktır. Sizler de görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Biz bu ekibi genellikle öyle düğünler ve normal günlerde çıkartmamak için gayret sarf ediyoruz. Çünkü bu oyun çok değerli bir oyun. Yöremize mahsus, yöremize has, yöremizin kültürünü, insanını benliğiyle Türk halkına gösteren bir oyun olduğu için de böyle az seyrek oynayalım, vatandaş biraz özlemini duysun diye bekliyoruz.
Evet, tadı damağında kalsın yani.
<laughs> Tabii mutlaka.
Evet, sizin söylemek istediğiniz herhangi bir şey.
Efendim katkılarınıza teşekkür ediyoruz.
Biz birazdan yine geleceğiz.
İlerleyen, evet yine bekliyoruz. Davul Zurna ekibimizi, Sepetçioğlu ekibimizi, Kız Grubu ekibimizi ve Şerife Bacı'nın yaşamını içeren yine bir potpourri halinde hazırlanmış bir etkinliğimiz daha olacak. Onları da inşallah beraber izleyeceğiz. Daha sonra da kısmet olursa Karabük halkıyla paylaşırız sanıyorum.
Evet, Gürbüz Bey'i de zaten az sonra izleyeceğiz.
Evet.
Sanıyorum güzel bir oyun sergileyecek bize.
Evet, evet. İhsan Bey, isterseniz bu daveti siz yapın. Kastamonular Derneği Genel Başkan Yardımcısı olarak.
Ankara'daki etkinliklerimiz de bu ayın 24, 25, 26'sında devam ediyor. Daha geniş katılımlı.
Anfa Fuar Salonu'nda onun davetiyesinde size takdim ediyorum. Sizi Ankara'da bekliyoruz. İlginize, alakanıza teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Sağ olun.
Biz buradan ayrılmıyoruz çünkü sevgili seyirciler, Karabük Belediye Başkanımızın değerli eşi şu anda burada, Asuman Hanım. Kendisi Kastamonuludur, bilirsiniz zaten. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, burada birliğin, beraberliğin çok güzel bir göstergesi var değil mi efendim?
Teşekkür ediyorum.
Herkes burada, Kastamonular burada, siz de buradasınız.
Evet. Evet, ben sabah 9'da geldim. 9'da burada bazı hazırlıklarımız vardı. Şimdiye kadar onlarla uğraştık. Daha sonra Kastamonular Derneği'nin çadırını görünce hemen buraya yönlendim. Tabii ki Kastamonluyum her şeyden önce. Bizim de etkinliklerimiz var bu festival çerçevesinde. Az sonra Şerife Bacı olarak ben tekrar Şerife Bacı'yı sergileyeceğim. Bu tabii ki yönetim kurulum çok arzu ettiği için ben de çok seviyorum bunu, kahraman Türk kadınını Karabük'e ve daha doğrusu Türkiye'ye tanıtmak istemişimdir her zaman. Bu vesileyle ulusal basında bizi burada tanıtmış olacak. Kastamonular adına güzel olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle biz de büyük bir zevkle izleyeceğiz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, Kastamonu deyince tabii ki akıllara ilk gelen şey, az önce de Sayın Başkanımızın eşinin de söylemiş olduğu gibi Şerife Bacı ve ardından Kastamonu'nun o güzel nefis etli ekmekleri. Şu anda burada bayanlarımız etli ekmekleri yapıyorlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İsminizi alabilir miyim?
Emine.
Memleket Kastamonu herhalde.
Evet, Kastamonu.
Neresindensiniz efendim?
Araç ilçesine, evet.
Araçlısınız. Evet. Bugün burada gözlemeler yapıyorsunuz.
Yapıyoruz.
Dağıtacaksınız misafirlere.
Tabii. Evet.
Evet. Peki efendim, kaç tane yapmayı düşünüyorsunuz?
Şu an 250-300'ü bulur herhalde.
250-300 kişiye dağıtılacak.
Evet.
250-300 tane biz gözleme yapacağız burada diyorsunuz. Sıcağın altında. İbrahim Tatlıses'in sesiyle <laughs> beraber. Şu an belki kendisini göremeyeceksiniz ama.
Evet.
Peki.
İnşallah.
<laughs> Kolay gelsin efendim. Evet, efendim hemen isminizi alayım ben.
Ben Hüseyin Düz, Kastamonu Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Ayrıca da lokal işletme müsteciriyim. İşte burada bütün halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. İşte yöremizin gerekli en meşhur olan etli ekmeğini sunacağız. İşte elimizden geldiği kadar halkımıza hizmet vermeye çalışacağız.
Evet, Kastamonu'nun yöresel kıyafetleri.
Evet, evet. İşte onun sembol olarak işte büyük abilerimiz var tabii. Biz de onların arkasında bir öncü olarak işte devam ettirmeyi düşünüyoruz yani.
Evet, peki efendim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.